Düzce'de eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte Sağlık Müdürlüğü de okullarda ağız ve diş sağlığı eğitimleriyle aşılama çalışmalarını başlattı. Albay Talat Demirel Anaokulu'nda yapılan eğitimde çocuklara ağız ve diş sağlığının önemine dikkat çekildi. Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nden gelen doktorlar ellerindeki maketlerle çocuklara diş fırçalamayı öğrettiler. Minik öğrenciler doktorları dikkatle dinleyerek doğru diş fırçalamayı öğrendiler. Çocuklara verilen eğitime Düzce Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz da katıldı. Verilen eğitimlerin ardından Doktor Yılmaz çocuklara tek tek diş fırçası ve diş macunu dağıttı.
Sayacağız. Buraya da çiğneme yerini 10'a kadar sayacağız. Tertemiz olacak dişlerimiz.
Nasıl fırçalıyorduk? Dişlerimizi kenetliyoruz, daireler çiziyoruz. Çizin bakalım. Bir. Kaça kadar sayıyoruz?
1, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Aferin. Sonra da bu taraf. Gene 10'a kadar.
3,
Şöyle çevirelim.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Bu şekilde.
1, 2, Ben dişlerimi uyarken 5, 6, 7.
Aferin. Hı hı.
Okulların tamamı açıldı. Biz de okullardaki sağlık eğitimlerine başlamış olduk bu yıl itibariyle. Bugün itibariyle ilk olarak anaokullarında ağız diş sağlığı hizmetleriyle ilgili eğitimlerimizi diş hekimlerimiz vasıtasıyla çocuklarımıza maketler üzerinde nasıl diş fırçalayacaklarını, ağız sağlığının önemini anlatıyoruz. Onun yanında ambulanslarımız, UMKE araçlarımız ile 112 ekiplerimiz, Minik 112'ler projesi kapsamında çocuklarımıza çocuk yaşta eğitimlerini vererek 112'ye yol verme, doğru olarak sağlık sistemini kullanabilme ve de 112 çağrı merkezi aradığında nasıl ulaşabilecekleriyle alakalı bilgilendirmeleri şimdiden yapıyorlar ki ilerleyen dönemde sağlık okuryazarlığımızı daha iyi seviyeye getirebilmek adına. Bu kapsamda yıl boyunca burada başlamış olduğumuz eğitimlerimize her hafta farklı bir okulda yaparak devam edeceğiz. Hastalıkların başlangıç noktaları birçok kısmı ağız diş sağlığının düzenli olmamasından kaynaklanıyor. Bu bağlamda da bakanlığımız da çok önem veriyor ağız diş sağlığı hizmetlerine. Bizler de aynı önemi gösteriyoruz. Çocuklar tabii bizleri görünce çok mutlu oluyorlar. Bizler de küçükken itfaiye aracı, polis aracı, jandarma aracı, ambulans gördüğümüzde veyahut da farklı bir iş makinesi gördüğümüzde çok mutlu ve değişik olurdu bizim için de. Çocuklarımıza hem 112 kıyafetlerini giydiriyoruz, onlarla hatıra fotoğrafı alıyoruz. Hem de ambulansların içini detaylı olarak inceleme ve görme fırsatı buluyorlar. Bunun yanında da diğer sağlıklarıyla ilgili eğitimlerini de yanında vermeye çalışıyoruz.
Gülelim çocuklar. Gülümseyin.
Seninki? Seninki? Meyve ne? Sana hangisini vereyim? Al bakalım. Tut onu. Tamam. Bak bu da senin diş macunu. Sen öğrendin nasıl diş fırçalayacağını.
Ben de sarı.
Olur mu? Al bakalım onu da. Sen hangi rengi istiyorsun? O mu?
Ben de pembe.
Al. Al bakalım onu da.
Ben de kırmızı.
Sen hangi rengi istiyorsun?
Ben de pembe. Ben de pembe.
Kırmızı mı? Al. Al, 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 al. Tamam, sen hangisini?
Alan böyle gelsin.
Al, tamam.
Benim yanıma gel abi.
Tamam, bunu da al.
Diş macunu al.